Kötüydü. Düne kadar kötü değildi. Şimdi kızı evlenmeye kalkınca mı birden bütün yaptığı kötülükler ortaya çıktı? Bilmiyorum yani, yanılıyor muyum? Ne yapıyor bu evde? Kızını dövüyor mu, dövüşüyor mu falan seslerini duyuyorsunuzdur.
Yok, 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 yok.
Burada hiç hali yok.
Sadece rahatsız olduğu zaman inleme seslerini duyuyoruz. Sonrasında ambulans çağrılıyor. İşte biniyor ambulansa gidiyor.
Hı hı.
Ben kızlarıma
Zaten dün kapısı açık
Besai Gümüşkaya. Nesi oluyor?
vurduk kurmadım, vurduk.
Besai Bey günaydın. Alo.
Buyurun.
Buyurun efendim, günaydın.
Ya ben bu arkadaşı tanıyorum. Aşağı yukarı 79 yılında ben İstanbul'a geldim. Bu adamı tanıyorum. 42 yıldan beri.
Aydın Bey. Hı hı.
Ben bu adamın en ufak ne bir hırsızlığını ne bir arsızlığını bir şey duydum. Burada şimdi bunun damatının konuştuğu yalan.
Çalışıyor muydu?
Ben tanıyorum. Ordulu benim hemşerim.
Çalışıyor muydu Aydın Bey?
Aydın Bey çalışıyordu. Bulaşık yıkıyordu adam Beyoğlu'nda biraz o kontalarda yani çalışıyordu. Bu adamın ilk mesleği zaten ayakkabıcılık.
Hı hı.
Evet çalışıyordu.
Doğru söylüyor.
Zaten 75 yaşında şimdi bu yaşta da çalışacak hali yok. Tabii güç kuvvet olan çalışır da herkesin de aynı gücü kuvveti yok yani. He? Nasıl emekli oldun Aydın amca sen?
Öyle ya. Dururken hem emekli olmuş. Bunu çalışıp yatırmıştır ya da.
Ben hanımın maaşını alayım.
hanımda.
Hanımın emekli maaşından alıyorsun.
Aynı.
O nerede çalışıyordu?
O konversiyonda çalıştı.
Konfeksiyonda çalışıyordu.
Buradan emekli oldu. 4 sene sonra öldü. Öldü maaşı.
İşte damadın da söylemeye çalıştı o herhalde yani. Hani karısı çalıştı sigortalı, o çalışmadı diye.
Ama ne kadar kötü olsa bunu hak etmiyor hiçbir insan. Yani bize bile emanet etselerdi, anahtarını verip hani ilgilenin deselerdi inanın ilgilenirdik.
7 sene Beyoğlu'nda çalıştım ya. 7 sene Beyoğlu'nda lokumda bulaşık yıkadım.
Bulaşık yıkadım. Çok yaşayın.
Bir de benim içimi acıtan Mügeciğim şu oldu. Yani tamam bu adam kapıda kaldı ama çareler aradık. Yani kimlere ulaşabiliriz? İşte belediyeye ulaştık. Rahatsız olduğu için kendine bakamaz. Biz sokakta kalmış ama hani kendine bakabilecek insanları alıp götürüyoruz dediler. Sonrasında yüksek...
Şimdi hayatım kurum kurum farklı farklı. Şimdi belediyenin ya da sosyal hizmetlerin artık neyse hani il müdürlüğü hepsinin farklı farklı kurumları var. Birisi yaşlıyı alıyor, birisi bakıma muhtacı alıyor. Bazı yaşlı var eli ayağı tutuyor, onlar ayrı bir yere gidiyor falan yani.
Aynen.
Hani öyle kurumlar var. Kolay da bir iş değil. Düşünsene yani memlekette millet doğurup doğurup çocuğunu bırakıyor sosyal hizmetlere, yaşlandı babamızı da anamızı da sosyal hizmetlere bırakalım tamam.
Aynen.
O zaman 4000 lira emekli maaşı varsa ona göre gidersin. Dersin ki bu emekli maaşını da işte buraya vereceğiz, şunu yapacağız. Sen de biraz katkıda bulunursun, bakamıyorum dersin. Tamam, ben buna hiçbir şey demiyorum. Gerçekten herkes herkese bakamaz yani. Ben şimdi yatalak olsam bana kim bakacak? Çok açık ve net yani, bana kim bakacak?
Ya iki tane geline bana bak mı diyecekler yani. Yatırsınlar bir yere, versinler parasını, ben yatayım.
Bir de oralarda daha profesyonel ve doktor kontrolünde ara ara doktorlar geliyor, kontroller yapıyor, ilaçları muntazam veriliyor.
Kimseye de daha da güzel hizmetini alırsın falan filan yani. Benim ona söylediğim hiçbir şey yok.
Yani oraları kötüymüş gibi algılamamak lazım. Ha, aile sıcaklığı içinde bakabilen tabii ki çok makbul. Ama yapamıyorsanız da yatırırsınız. Orada hiç değilse her dakika ambulans çağırmak zorunda da kalınmaz. Doktoru yazacak reçetesini, ara ara gelen doktoru bakılacak doğru düzgün.
Şevki Hocam valla kim ne derse desin her şeyin yolu var ama bunun yolu insanları kapının önüne yani hastaneye diye gönderip üzerine kapıyı kitleyip eve geldiğinde kapıya girememesi değil yani.
Evet. Bu vicdansızlık, bunun başka bir adı yok.
İşte, konu bu. Konumuz o bu değil yani. Konumuz o adamın yaşantısı. Ben bilmiyorum Aydın Bey'in hayatını. Siz de bilmiyorsunuz. Ne yaptığını da bilmiyoruz.
Çok önemli değil ki şu zaman dilimi bizi ilgilendiriyor.
Hani o da...
Şu an bizi ilgilendiriyor.
Peki Aydın amca, şimdi sosyal hizmetlerden gelip seni alacaklar. Tamam, sen biraz daha bizim burada şey ol, misafir ol. Sana bir çay ikram edeyim ben. İç çayını artık. He? İçebilirsin Aydın amcacığım ya. Hiç şey değil yani.
Yok be.
Sen misafirsin.
Olsun.
İç ye ye iç ne istiyorsan. Kahvaltı ettin mi Aydın amca? Kahvaltı ettin mi? Bak çok mutlu olacaksın. Ben sana bunun garantisini veriyorum. Gitti.
Nereye vereceğim? Nereye vereceğim beni?
Güzel bir yere vereceğim. Sen bir bekle, çok güzel bir yere vereceğim.
İnşallah. İnşallah.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, benim de yaşıtlarının yanına. Ben sonra gelirseniz ziyaret de ederim. Gönderirim arkadaşları. Böyle gayet daha dinç seni görmek istiyorum.
Tamam. Tamam. Müge Anlı.
Tamam. Ne yapabilirim? Tamam. Damat Bey gözünüz aydın. Baldızınızın, eşinizin de gözü aydın.
Müge Anlı.
Heh, efendim.
Ya benim telefonum içeride.
Hı?
Telefonum içeride diyor, evde.
Telefonum içeride, elbiselerim içeride. Param içeride. 4 milyar
4000 lira paran mı var?
var.
Heh.
İçeri, o da içeride.
Tamam, telefon da içeride.
Telefon içeride.
Tamam, ben onlara da bakacağım, tamam.
Bir bakıcı kalsa yeter.
He?
Sigara sağlığa zararlı ama bugün ne istiyorsan tamam.
Al. Tamam.
Tamam mı? Sonrasında <laughs> doktorlar bakar. Kıyamam ben sana ya. Vermediniz mi hiç sabahtan beri amca? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.